Burada Bosch'un GSB 162-2 RE Professional'ını görüyorsunuz. Her türlü uygulama için yeterince güçlüdür. Kuru elmaslı delmede dahi. 1500 wattlık yüksek performanslı motor 162 mm'ye kadar kuru elmas delmede bile yeterli güç rezervine sahiptir. Optimum devir sayısı sayesinde darbesiz delmede hızlı çalışma mümkündür. Zorlu uygulamalarda aşırı yük debriyajı üst düzey çalışma emniyeti sağlar. Yeniden çalışma emniyeti, makinenin bir elektrik kesintisinden sonra kendiliğinden tekrar çalışmasını önler. Böylece çok daha güvenli bir çalışma emniyeti sağlanır. Bosch'un GSB 162-2 RE Professional'ın performansı sizi etkileyecek. Her türlü uygulama için yeterince güçlü. Kuru elmaslı delme uygulamalarında dahi.